Herkes yanar, ben donarım, sarıl bana, üşüyorum. Kırmayınız dallarımı, koparmayın güllerimi. At boynuma,
Hoş geldin iki gözümün çiçekleri.
üşüyorum. At boynuma kollarını, sarıl bana, üşüyorum. Bakma, bakma öyle düşman gibi bana. Bu nasıl acıdır ki böyle? Hançer yarası hafif kalıyor yanında. Ne olur son kez sarıl bana. Üşüyorum sensizliğin diyarında. Bakma öyle el değilsin be bir tanem. Benimsin sen, benimsin, benim. Güneş batıp ay doğunca, kokun odama dolunca, tut elimden sımsıkıca, sarıl bana, üşüyorum. Tut elimden sımsıkıca, sarıl bana, üşüyorum. Kırmayınız dallarımı, koparmayın güllerimi.
At boynuma kollarını, sarıl bana, üşüyorum. At boynuma kollarını, sarıl bana, üşüyorum. Hoş geldiniz hanımlar, beyefendiler. İki gözümün çiçekleri. Hoş geldiniz güzelliklerim. Yine ben, yine ben geldim. Nasıl, mutlu muyuz? Beni gördüğünüzde mutlu oldunuz mu? Kızlar. Ah iki gözümün çiçekleri. Ay nasıl tatlısınız ya. Bu şu kalabalığa bakar mısın, şu kaliteye? Harikasınız. Yine her zamanki gibi benim güzelliklerim burada, sevenlerimiz burada. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Köseoğlu'nun bu mutlu gününde, evlatlarının bu mutlu gününde, mürvetlerinde sizleri de böyle müthiş bir kalabalıkla, müthiş bir kaliteyle görmekten yine onur ve gurur duydum. Hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim. Alkışlayan eller dert görmesin. Hocam dem yapalım. Yine Akkuş'a yakınız ya. Yöre yapmasak olmaz. Nihat hocam, seni göremedim bugün. Hoş bulduk. Niye gelmedin sen bugün, seni göremedim ben ya. Aa, sen de hoş geldin sayın hocam. Mümkünse bir sandalye alabilir miyim? Ben şöyle külçelerime yakın olmak istiyorum. Hadi şöyle fenerleri göreyim mi? İki gözümün çiçekleri. Kim fener yakıyor bir görmek istiyorum.
Bir güzeli de sevdiğine vermezsen vermezsen, gözleri de açık girer mezara.
Paşa, ben tuvalete gideceğim. Şu ablanın, ablanın tamam mı telefon? Hep ablanı çek böyle, tamam?
Canım mezara, gülüm mezara. Of, of. Aman Allah'ım, bu ne kalabalık ya Rabbi. Nasıl güzelsiniz kırçeler. Şöyle fenerleri göreyim mi? Vay, vay. Yüce dağ başında da giderim hayvanım hayvanım. Su yolunda da rastlarım güzele güzele. Canım güzele, gülüm güzele. Bir yedi de sevdiğine vermezsen vermezsen, gözleri de açık girer mezara. Canım mezara, gülüm mezara. Haydi eller canlarım ciğerlerim.
Şu akkuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeyi sıkılmadı mı? Gelemiyorum nazlı yarım, aylar karalı. Yetimlikten büyüdüm de elbet yaralı. Ay gelinleri görün canlarım, iki gözümün çiçekleri. Yok mu tezahürat? Yok mu tempo? Harikasınız. At verirsen tabancayı, dağlar inlesin. At kolumun üstüne, canım dinlesin. Abi benim hemen telefonu gitti. Kimin bu ya? Gelmez misin? Dal
Çek çek. Emre abi, Emre sen çek çek.
Kemer olup sarılsam da her birinizi. Harikasınız. Harikasınız iki gözümün çiçekleri. Bu ne harikalık, bu ne güzellik yahu. Bu arada aramızda çok kıymetli başkanım var. Akkuş Boğmalık Dernek Başkanım Sayın Cemil Kesin Beyefendi de aramızda. Sağ olsun bugün hem düğün sahibimizi hem beni yalnız bırakmadılar. Her daim bizimle. Var olsun kendisi ve yengemle kıymetli eşiyle buradalar efendim. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi gelin ve damat beyefendiyi, gelin hanımla damat beyefendiyi ben şöyle kendime ortaya yamacıma alıyorum. Ve siz kıymetli misafirlerimizi de davet ediyorum hep beraber. Coşmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi o zaman başlayalım. Alayım ben gelin hanımı ve damat beyefendiyi. Ver coşkuyu.
Oyna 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 piste piste. Harikasınız. Ee? Hocam biraz ses. Piste canlarım. Ay gelir aydan gelir, gün bağırdan gelir, yay gelir yaydan gelir. Ben yarimi görmedim, üç buçuk aydan beri, üç buçuk aydan beri. Ben yarimi görmedim, üç buçuk aydan beri, üç buçuk aydan beri.